Sevgili öğrenciler, Bilgi Yelpazesi'nin eğitim videolarına hoş geldiniz. Bugün sıklıkla karşılaştığımız ve bu konuda çok yanlış yaptığımız ki'lerin yazımını inceleyeceğiz. Ki'lerimiz hangi durumlarda ayrı yazılır, hangi durumlarda bitişik yazılır onu göreceğiz. Öncelikle ayrı yazılan ki'lere bir bakalım. Birinci kuralımız, ki'den önce bir cümle varsa bu ki'miz ayrı yazılır. Çünkü bu ki'miz kendisinden önce gelen cümle ile kendisinden sonra gelen cümleyi birbirine bağlamıştır. Dolayısıyla bu ki'miz bağlaç olan ki olduğu için, yani cümleleri birbirine bağladığı için biz bu ki'mizi ayrı yazarız. Örneklerde görelim. Ki'den önceki bölüm bir cümle olduğu için bu cümle ile ikinci cümle ki kullanılarak birbirine bağlanmıştır. Bu yüzden buradaki ki'miz ayrı yazılır. Düzenli olarak çalışmalısın ki başarılı olasın. Ki'den önceki bölüm cümle olduğu için biz bu cümle ile diğer cümleyi ki'nin bağladığını görüyoruz. O yüzden buradaki ki'miz de ayrı yazılır. Şikayet etmişler ki polisler kapısına dayanmış. Ki'den öncemiz bir cümle mi? Evet, ki'den önce bir cümle var. Ki'den sonra da bir cümle var. Dolayısıyla ki'miz burada cümleleri birbirine bağladığı için bağlaç olan ki'dir ve ayrı yazılır. Dikkat etmemiz gereken bir konu var. O da cümle dediğimiz zaman birden çok kelimeden oluşması gerekmez. Cümle bir kelimede olabilir. Bakalım, sev ki sevilesin. Evet, sev demiş, olayı bitirmiş. Bu tek başına bir kelime, aynı zamanda bir cümledir. Dolayısıyla bu cümlemizden sonra ki geldiği için cümleleri birbirine bağlamıştır ve ki'miz ayrı yazılmıştır. Ayrı yazılan ki'lerin ikincisi, ki'den önce gelen kelime veya kelime grupları vurgulanmak, pekiştirilmek istenirse biz bu ki'lerimizi ayrı yazarız. Bu ki'lerimiz de bağlaç olan ki'lerdir. Bakalım, Zeynep ki her zaman bize yardım etmiştir. Zeynep kelimesini vurgulamak için ki kullanılmış. Dolayısıyla buradaki ki'miz bağlaç olan ki'dir ve ayrı yazılır. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli dediğimiz zaman ki'den önce kullanılan bu ezanlar kelime grubu, biliyorsunuz kelime grubu demek birden çok kelimeden oluşan demektir. Burada bu ezanlar derken sıfat tamlaması kullanılmış, yani bir kelime grubudur. Bu ezanlar kelime grubu vurgulanmak, pekiştirilmek istendiği için ki burada ayrı yazılır. Onun anlatımı ki hepimizi büyülemiştir dediğimiz zaman burada onun anlatımı kelime grubunu vurgulamak için biz ki bağlacını kullanıyoruz. Vurgulamalarda, pekiştirmelerde ki'ler ayrı yazılır. Şöyle ki düzenli ve sürekli çalışmak başarıyı artırır dediğimiz zaman burada şöyle kelimesini pekiştirmek istediğimiz için ki bağlacını kullanıyoruz ve ki'yi ayrı yazıyoruz.
Bir de bitişik yazılan ki'leri görelim. Birinci kuralımız ki kendisinden hemen sonra gelen ismin özelliğini söylüyorsa, yani bizim ki'miz sıfatsa biz bu ki'yi bitişik yazarız. Bakalım, masadaki telefon üç kere çaldı. Telefon isimdir. Soralım, hangi telefon? Cevap masadaki telefon. Telefonun özelliğini verdiği için masadaki kelimesi sıfattır. Buradaki ki'miz de sıfat yapan ki olduğu için bitişik yazılır. Ayağınızdaki yara iyileşmiş. Yara isimdir. Soralım, hangi yara? Cevap ayağınızdaki yara. Ayağınızdaki kelimesi sıfattır. Buradaki ki'miz de sıfat yapan ki olduğu için bitişik yazılmıştır. Bahçedeki çocuklar evlerine gitmek için hazırlanıyor dediğimiz zaman çocuklar isimdir. Hangi çocuklar? Bahçedeki çocuklar. Bahçedeki kelimesi sıfattır ve buradaki ki'miz de sıfat yapan ki'dir. Biz sıfat yapan ki'leri bitişik yazarız. Bitişik yazılan ki'lerde ikinci kuralımız ki kendisinden hemen sonra gelen ismin yerine kullanılırsa, yani zamirse biz bu ki'leri bitişik yazarız. Bakalım, sıfat yapan ki'lerde ismin özelliğini veriyordu. Bir önceki cümlemizde neydi? Masadaki telefon üç kere çaldı demişti. Bakın burada telefon ismi yok. Çünkü telefon isminin yerine ki kullanılmış. Masadaki üç kere çaldı dediğimiz zaman buradaki ki'miz zamir yapan ki'dir. Dolayısıyla biz bu ki'yi bitişik yazarız. Bir önceki örnekte ayağınızdaki yara iyileşmiş diyordu. Bakın burada yara ismi kullanılmamış. Yara isminin yerini ki almış. Ayağınızdaki demiş. Dolayısıyla ayağınızdaki kelimesi zamirdir ve buradaki ki'miz zamir yapan ki olduğu için bitişik yazılır. Bahçedeki çocuklar diyorduk. Bu sefer çocuklar demedik. Bahçedeki bugün evine gitmek için hazırlanıyor dediğimiz zaman bahçedekinin yerine sadece ki kullanılmış. Buradaki ki'miz zamir yapan ki'dir. Dolayısıyla bitişik yazılır. Elif'inki, Elif'e ait olan şeyin yerine ki kullanıldığı için Elif'inki kelimesi zamirdir ve ki'miz zamir yapan ki olduğu için bitişik yazılır. Ayrı yazılan ki'lerde biz vurgulanmak, pekiştirmek için kullanılan ki'ler ayrı yazılır demiştik. Fakat çok dikkat etmemiz gereken bir kural var. Vurgulanmak, pekiştirmek için kullanılan ve ayrı, yani normalde ayrı yazılan, yani bağlaç olan ki'lerden bazıları zamanla kalıplaştığı için bitişik yazılır. Bu ki'leri ezberlemek zorundasınız. İşimizi kolaylaştırmak için şu şekilde bir kodlama kullanmışlar. Som bahçem. Somdaki S san ki bitişik yazılacak. Somdaki o oysa ki bitişik yazılacak. Somdaki M meğer ki bitişik yazılacak. Bel ki bitişik yazılacak. A harfinin karşılığı yok. Halbuki bitişik yazılacak. Çünkü bunu zaten bitişik yazıyoruz. E harfinin karşılığı yok. Madem ki bitişik yazıyoruz. Bu kodlama aslında kolaydır. Çünkü biz sanki zaten bitişik yazıyoruz. Ezberlememiz gereken oysaki kelimesi, meğer ki kelimesi, belki zaten bitişik yazıyoruz. Halbuki kelimesini ezberleyeceğiz. Çünkü zaten bitişik yazıyoruz. Madem ki kelimesini ezberleyeceğiz. Yani bizim ezberleyeceğimiz bir, iki, üç, dört tane ayrı yazılması gerekirken zamanla kalıplaştığı için bitişik yazdığımız ki'miz var. Bunlara dikkat edelim. Bu son bahçem kodlamasını unutmayalım. Sanki, oysaki, meğer ki, belki, halbuki, çünkü, madem ki. Karışık örneklerde konuyu pekiştirelim. Tepedeki ağaçlar büyümüş. Ki'yi bitişik mi yazacağız, ayrı mı? Ağaçlar isim, ağaçların özelliğini verdiği için ki'miz sıfat yapan ki'dir ve biz buradaki ki'yi bitişik yazarız. Mehmet amca unutulmaz ki derken ki'yi ayrı yazarız. Çünkü Mehmet amca unutulmaz ki'den önce gelen bir cümledir. Arkadaşımın ki daha pahalıymış dediğimiz zaman arkadaşımın ki derken bitişik yazarız. Çünkü arkadaşıma ait olan şeyin yerine ki kullanılmış, yani zamirdir. Camın önündeki senin kalemin mi dediğimiz zaman camın önündeki kalem, buradaki ki kalem yerine kullanıldığı için camın önündeki bir zamirdir ve bitişik yazılır. Madem ki gelmeyecek, beklemeyelim. Madem ki derken madem kelimesini vurguladığı için ki ayrı yazılır demeyelim. Bakın hatırlayın hemen kodlama som, bah, çem. Burada som, sanki, oysa ki, meğer ki, belki, A harfi yoktu. Halbuki, çünkü E harfimiz yoktu. Madem ki, bakın madem ki burada. Zamanla kalıplaştığı için buradaki ki'mizi ayrı yazmamız gerekirken biz artık bitişik yazacağız. Çünkü ki'miz kalıplaşmıştır. Geç kalmayalım ki yok yazılmayalım dediğimiz zaman ki'mizi ayrı yazacağız. Çünkü geç kalmayalım bir cümledir. Buraya kadar ki'lerin nasıl yazıldığının mantığını gördük. Bitişik yazılan ki'lerimiz iki taneydi. Bir tanesi kendisinden önce cümle gelirse ki'mizi ayrı yazarız. Diğeri kelimeyi vurgulamak istersek ki'yi ayrı yazarız. Bitişik yazılan ki'lerde iki tane kuralımız vardı. Birincisi kendisinden sonra gelen ismin özelliğini veriyorsa sıfat yapan ki'dir ve bitişik yazılır. İkincisi ismin yerine kullanılıyorsa zamir yapan ki'dir, bitişik yazılır. Bir de buradaki kodlamamız vardı. Normalde buradaki ki'ler vurgulamak için kullanılan ki'lerdir ve ayrı yazılması gerekirken zamanla kalıplaştığı için biz bunları bitişik yazarız.
Ki'lerin ayrı mı yoksa bitişik mi yazılması gerektiğinin bir de kolay yolu var. Onu da gösterelim. Kuralımız şu şekilde. Ki'ye ler ekini getiririz. Sonraki her şeyi sileriz. Bu işlemi yaptıktan sonra eğer kelimemiz anlamlıysa bitişik, anlamsızsa ayrı yazılır. Bakalım, elindeki yere düştü. Elinde kelimesine ki'yi getirip geriye kalan her şeyi siliyoruz. Ki'ye ler ekini getirelim. Elindekiler anlamlı oldu mu? Oldu. O yüzden buradaki ki'miz bitişik olur. Ki'den sonra gelen tüm kelimeleri siliyoruz ve kasadakiler diyoruz. Kasadakiler anlamlı oldu mu? Oldu. O yüzden anlamlıysa bitişik yazıyoruz. Çalışacak ki başarabilsin. Buradaki ki'mizi ayrı mı yazacağız, bitişik mi? Bakalım. Çalışacak ki'ler getiriyoruz. Çalışacak ki'ler anlamlı oldu mu? Olmadı. Olmadığı için buradaki ki'mizi ayrı yazıyoruz. Eğer ki seni tanımazsa boş ver gitsin. Eğer ki kelimesine leri getiriyoruz. Eğer ki'ler oluyor. Anlamlı mı? Değil. O yüzden ayrı yazıyoruz. Bilgisayarınki kopmuş dediğimiz zaman ler ekini getirelim. Bilgisayarınkiler dediğimiz zaman anlamlı oluyor. Dolayısıyla anlamlı olduğu için buradaki ki'miz bitişik olur. Kural çok kolay. Ki'ye ler ekini getiriyoruz. Sonraki her şeyi siliyoruz. Eğer anlamlıysa bitişik oluyor ki'miz, anlamsızsa ayrı oluyor. Konuyu pekiştirmeniz için önceden çözdüğümüz karışık örneklere dönelim. Onlarda leri bir deneyelim. Bakalım oluyor mu? Tepedekiler diyebiliyoruz. O yüzden bitişik yazılması gerekir. Bakıyoruz, bitişik yazılmış, doğru. Mehmet amca ki'miz ayrı yazılması gerekir. Doğru. Arkadaşımınkiler dediğimiz zaman geriye kalan her şeyi siliyoruz. Arkadaşımınkiler anlamlı oluyor. O yüzden bitişik. Doğru. Camın önündekiler dediğimiz zaman anlamlı oluyor. O yüzden bitişik. Doğru. Mademkiler anlamsız oluyor. Ayrı demiyoruz. Aman dikkat edin. Ayrı yazılması gerekirken zamanla kalıplaşmış son bahçem kodlamasını unutmuyorsunuz. Mademkiler olmamasına rağmen son bahçemin içinde madem ki kelimesi geçtiği için buradaki ki'miz bitişik yazılır. Geç kalmayalım kiler anlamsız oldu. O yüzden buradaki ki'mizi ayrı yazarız. Doğru. Sevgili öğrenciler, ki ile ilgili kurallarımız bunlardı. Biz her zamanki gibi ler ekini getirip denemenizi tavsiye etmiyoruz. Çünkü ler ekini getirdiğiniz zaman şu anda kolay bir şekilde ki'lerin ayrı mı bitişik mi yazıldığını anlayabilirsiniz. Fakat zamanla anlamlıysa ayrı mıydı yoksa anlamsızsa ayrı mıydı diye veya anlamlıysa bitişik mi anlamsızsa bitişik mi yazılması gerekir diye karıştırırsınız. Bunu biz öğrencilerimizde görüyoruz. O yüzden en güzeli ki'nin mantığını kavrayın. Aslında ki'ler kolaydır. Nasıl kolaydır? Dikkat etmemiz gereken beş tane kural var. Neydi bunlar? Ki'den önce cümle varsa ki'miz ayrı yazılır. Vurgulamak istediğimiz bir kelime varsa bu kelimeden sonra gelen ki ayrı yazılır. Dikkat etmemiz gereken bir konu vardı. Vurgulanmak için kullanılan ki'mizden bazıları, yani son bahçem kodlamasında kullanılan oysaki meğer ki Halbuki, mademki kelimeleri zaten sankiyi, belkiyi, çünküyü bitişik yazarız. Bunların dışında olan oysaki, meğer ki, halbuki, mademki kelimeleri ayrı yazılması gerekirken kalıplaştığı için bitişik yazılır. Diğer kuralımız neydi? Ki kendisinden sonra gelen ismin özelliğini veriyorsa sıfat yapan ki'dir, bitişik yazılır. Ki kendisinden sonra gelen ismin yerine kullanıldıysa gene ki'miz bitişik yazılır. Toplam beş tane kuralımız var. Bizce bu beş kuralı öğrenmeniz, işin mantığını kavramanız, ki'lerin kolay yolunu öğrenmenizden daha çok işinize yarayacaktır. Sınava girdiğiniz zaman sınavın stresiyle, heyecanıyla belki karıştırabilirsiniz. Size tavsiyemiz ki'lerin kolay yolunu uygulamak yerine ki'lerin mantığını kavramaktır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, yeni bilgilerden haberdar olmak için zil sesini aktif hale getirmeyi unutmayın. Yeni derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.